Merhaba çocuklar. 4. sınıf Türkçe konularımıza devam ediyoruz. Bu hafta sizlerle metin türlerini öğreneceğiz çocuklar. Yani bilgilendirici ve hikaye edici metin türleri nedir? Bunu öğreneceğiz. Evet çocuklar, olayların ilgi çekici, merak uyandırıcı bir şekilde anlatıldığı metinlere biz hikaye edici veya öyküleyici metin türleri diyoruz. Bakın ne dedik? Olayların ilgi çekici bir şekilde merak uyandırıcı, yani okuyan kişi okurken bir merak uyanacak ve olaylar bize ilgi çekici şekilde aktarıldığı zaman bir metinde, o zaman diyoruz ki bu metnin türü hikaye edici veya öyküleyici metindir diyoruz çocuklar. Şimdi hikaye edici metini gruplarken hangi tür metinler bu grubun içerisine girebilir diye gruplarken çocuklar diyoruz ki hikayeler, evet bunlar öyküleyici metin grubuna girer. Örneğin masallar çocuklar, bunlar da öyküleyici metin grubuna girerler. Bir de romanlar çocuklar. Evet, okuduğumuz romanlarda hangi grubun içerisinde yer alırmış? Hikaye edici veya diğer adıyla öyküleyici metin türlerinin içerisinde yer alırmış. Şimdi öyküleyici metin türlerinin özellikleri daha var mı? Neler neler olabilir mesela? Hikaye edici metinler giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Şimdi biz bunu daha önce de öğrenmiştik. Metnin 3 bölümü olur demiştik. Giriş bölümü, gelişme bölümü ve sonuç bölümü. Bir de hikaye edici metinlerde çocuklar hikaye unsurları da bulunur. Örneğin yer, zaman, kişi, olay. Bakın biz şimdi hikaye edici metinle bilgilendirici metni birbirinden ayırırken evet bunlardan yararlanacağız. İki metin türünde de giriş, gelişme, sonuç kullanılacak ama çocuklar hikaye edici metinlerde bir de ayrıca ne varmış? Yer, zaman, kişi ve olay olgusu da vardır çocuklar. Yani hikayenin unsurları da vardır. Evet, bilgilendirici metin ise çocuklar okuduğumuzda bize bilgi veren, evet bakın dikkat edin, okuduğumuzda bize bir konu ile ilgili bir tanımlama yapabilir, bir bilgi verebilir, bilimsel araştırmanın bir sonucunu bize verebilir veya belli bir araştırmanın veri olarak bize sonucunu evet aktarabilir bir metinde. O zaman bu tür metinlere de ne ad veriyoruz çocuklar? Bilgilendirici metin türleri diyoruz. Haberler çocuklar. Haberlerde bize ulaştırılan, evet bakın bilgiler nedir? Bilgilendirici metin türleridir. Makaleler çocuklar. Makaleler bir konu hakkında yapılan araştırma sonucunda evet hazırlanan yazılardır. Veya biyografiler çocuklar. Biyografiler de kişilerin veya kurumların da olabilir. Oluşum hikayeleri veya hayat hikayelerinin evet yazımıdır. O zaman ne diyoruz? Haberler, biyografiler, makaleler de hangi grubun içerisinde giriyormuş? Bilgilendirici metin türlerinin içerisinde oluyormuş. Şimdi çocuklar, bilgilendirici metinlerde de giriş, gelişme ve sonuç bölümü var. Hikaye edici metin türlerinde de ne vardı çocuklar? Evet, giriş, gelişme, sonuç vardı. Yani aslında bunu bir ayrım olarak kullanamıyoruz. Çünkü biz yazı oluştururken, yazı yazarken her yazının bir giriş bölümü, gelişme bölümü ve sonuç bölümü olabilir diyoruz. Ama hikaye edici metin türlerini bilgilendirici metin türlerinden ayırırken en önemli şey neydi? Tekrar edelim. Hikaye edici metinlerde çocuklar hikaye unsurları da bulunur. Bakın, hikaye unsurları bulunur. Yer olur, zaman olur, olay olur, kişiler olur. Evet. Bu iki metin türünü bu şekilde öğrendik. Şimdi bir örnek yapalım. Nasrettin Hoca Eskişehir'in Sivrihisar'a bağlı Hortu köyünde doğdu. Akşehir'de öldü. Babası Hortu köyünün imamı Abdullah Efendi, annesi aynı köyden Sıdıka Hatun'dur. Nasrettin Hoca insanlara doğru ve iyi yolu göstermeyi ve kötülüklerden sakınmayı fıkralarla anlatan bir kişidir. Bakın, bize Nasrettin Hoca'nın aslında biyografisi, yani hayat hikayesi anlatılıyor değil mi çocuklar? Bize Nasrettin Hoca ile ilgili bilgi veriliyor. O zaman ne diyoruz bu metin türüne? Bilgilendirici metin türü diyoruz çocuklar. Bakın, bir konu ile ilgili bize bilgi veriliyorsa, tanımlama yapılıyorsa veya hayat hikayesi. Şu an Nasrettin Hoca'nın hayat hikayesini okuduk değil mi? Hayat hikayesinin biyografisi bize sunuluyorsa o zaman ne diyoruz çocuklar? Bu bilgilendirici metin türüdür diyoruz. Bir örneğimiz daha var. Ravza ile Sümeyye iki iyi arkadaştır. Bakın, kişiler verilmiş bize çocuklar. Aynı binada oturuyorlardı. Bakın, yer de verilmiş bize. Aynı sınıfa gidiyorlardı. Çocuklarla ilgili bilgi verilmeye devam ediyor. Çoğu zaman ödevlerini beraber yapıyorlardı. Zaman kavramı da veriliyor bize. Beraber oyun oynuyorlardı. Asla kavga etmezler. Anlaşamadıkları konuyu kavga ve kötü dille değil, güzel konuşarak çözerlerdi. Sınıfta gereksiz yere konuşmaz, parmakla söz alarak konuşurlardı. Çalışkan ve başarılı bir öğrenciydiler. Onların bu arkadaşlıkları herkese örnek gösteriliyordu. Sanki kardeş gibiydiler. Şimdi bu nedir çocuklar? Öyküleyici metin türüdür değil mi? Nedir bu? Öyküleyici Metin türüdür. Şimdi biz öyküleyici metin türünü anlatırken ne dedik? Hikayeler, masallar ve romanlar bu grubun içerisinde yer alır demiştik. Giriş, gelişme, sonuç bölümleri olabilir. Metinde kişiler, olay, zaman kurguları verilir demiştik. Şimdi okuduğumuz metinde de görüyoruz. Ravza ile Sümeyye'nin bize hikayesi anlatılıyor değil mi? O zaman ne diyoruz? Bu okuduğumuz metnin türü de öyküleyici veya hikaye edici metin türüdür diyoruz çocuklar. Evet, bugün sizlerle metin türlerini öğrendik. Haftaya farklı bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.